Abi e, bir derdim var diyorsun. Nedir senin derdin?
Arkadaşım sizin bu kanalınız inan bizi bağladı. Evde hanımla kavga eder oldum. Hanım ben paramparça seyredeceğim diyor. Ben Tarım Türk'ü seyredeceğim diyor. Yani bağımlı olduk artık.
Abi şimdi bizi vicdan yaptırma böyle deyip.
Vallahi böyle kardeşim bak samimiyetle söylüyorum yani.
Ben de kardeşim diyorum.
Ya kumanda elimde, yok Bereket T V, yok Tarım Türk, yok Bereket Hayvancılık, Çiftçi T V. Ya aşık olduk. Ben haylazın biriydim. Sizin kanalınızı izleye izleye leşber oldum çıktım.
Ya şimdi onlar da bizim kardeş kanallarımız. Şimdi ben hep duyuyorum. Genelde sıralamada alt alta koyup bir ona bir ona bir ona bakıyorlar.
Yemin ediyorum öyle.
Öyle.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş en başta Tarım Türk.
Vay. Alkış.
İnan böyle yani. Yani bilmiyorum huzurumuz kaçtık temeli hanımla kavga eder olduk yani.
Ya,
Yok acı hayattı, yok paramparçadı. Ben Tarım Türk diyorum. Ee, kış günü olmasa tamam iki tane televizyon ayıracağız sobayı. Ama kış günü olduğundan bir yerde durmadan çekişme.
bir yerde. En çok hangi programları seviyorsun?
Ee, en çok
Böyle hayvanlar mı çok ilgini çekiyor? Bitkiler mi?
hayvan ve tarım aletleri.
Tarım.
Hayvanları çok şey yapıyorum. Bir de tarım aletleri.
Evet. Tamam, fuarda artık bu sefer şey yengeyle beraber izleyeceksin. Ben çıktım <laughs> televizyona diye.
İnşallah, inşallah, inşallah. Artık o da seyreder bu sayede.
O zaman kahvelerde senden olur.
Tamam, tamam.
<laughs>
Tamam kardeşim.
Gençler vardı şurada demin müzik bulamayan. Gel. Sen nasıl bir D J'sin?